Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya ilahena, kalplerin tabibi ve devası, bedenlerin afiyeti ve şifası, gözlerin nuru ve ziyası olan Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun bütün mübarek nesline, ehli beytine ve ashabına salat ve selam eyle. Ey Rabbimiz, Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine, şüphesiz ki ben derde uğradım, sen merhametlilerin en merhametlisisin diye yalvarmıştı buyuruyorsun. Yine kulumuz Eyyub'u da an, o Rabbine, şeytan bana bir yorgunluk ve azap dokundurdu diye seslenmişti, dua etmişti buyuruyorsun. Ey Rabbimiz, onun duasının mukabilinde biz de onun duasını kabul etmiş ve başına gelenleri kaldırmıştık. Katımızdan bir rahmet ve kulluk edenlere bir hatıra olmak üzere ona tekrar ailesini ve kaybettikleriyle bir mislini daha vermiştik buyuruyorsun. Ey Rabbimiz, bizler de onun yakarışları gibi sana yakarıyoruz, ellerimizi açtık, el pençe divan durduk, senden diliyor ve dileniyoruz. Şafi ismi şerifine sığınıyoruz, şifalar diliyoruz. Allah'ım, ey engin rahmet ve merhamet sahibi Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, senden başka dertlerimize derman olabilecek, hastalıklarımıza şifa verebilecek, keder ve tasalarımızı izale buyurup kalplerimizi imar edebilecek bir güç ve kuvvet yoktur. İstirham ediyor, el açıp dileniyoruz. İçimizi senin hoşnutluğuna zıt bütün şaibelerden ve ağyar mülahazalarından arındır. Ne kalbimizde ne de dilimizde küçük ya da büyük iddia kokan hiçbir duygu ve düşünce bırakma. Bütün latifelerimizi nezdinden lütfedeceğin esintilerle lebalep dolduruver.
Bizim gibi kendi uzaklığının vadilerinde avare dolaşanlara, kurbet yamaçlarında tenezzüh etme imkanları ihsan eyle. Bahşettiğin nimetlerin lezzetlerini vicdanlarımıza duyur ve içimizdeki şükür hislerini coşturuver. Zahirimizi ve batınımızı senin yüce huzurundan uzaklaşmamıza ve senden uzaklığın karanlık çukurlarına düşmemize sebep olabilecek her türlü isten, pastan, karanlıklardan, hastalıklardan, kirden arındırıver Allah'ım. Gönüllerimize rububiyetinin esrarını duyur Allah'ım. Ya İlahel Alemin. Allah'ım, senden dünya ve ahirette af, sağlık, sıhhat ve nimet istiyorum. Allah'ım, alaca hastalığından, delilikten, cüzzam hastalığından ve her türlü kötü hastalıklardan sana sığınıyorum. Hissettiğim ve sakındığım şeyin şerrinden Allah'a ve Allah'ın kudretine sığınırım. Allah'ım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sana yakardığı gibi bizler de yakarıyoruz. Allahümme Rabben nas, ezhibil be'se veşfihi ve enteşşafi, la şifâe illa şifâuke şifâen la yugadiru sekamen. Allah'ım, ey insanların Rabbi, zararımızı gider ve şifalar bahşeyle. Şifa veren yalnız sensin. Senin vereceğin şifadan başka bir şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hastalık nedir bırakmasın. Ya İlahel Alemin veya Ekremel Ekremin, Kur'an-ı Kerim'deki şifa ayetlerinin yüzü hürmetine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine, Eyüp Aleyhisselam'ın, Yunus Aleyhisselam'ın, Yusuf Aleyhisselam'ın bereketi hürmetine bizler de senden şifa diliyoruz. Ne olur Allah'ım, Şafi ismi şerifin tecellisiyle bizlere de şifalar bahşeyle Allah'ım. Maddi manevi hastalıklarımız var. Türlü türlü dertlere müptelayız. Ne olur Allah'ım, içinde bulunmuş olduğumuz hastalıklardan bizlere bir kurtuluş ve çıkış yolu bahşeyle Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyâiha ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devâiha ve afiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devâiha ve afiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devâiha ve afiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devâiha ve afiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devâiha ve afiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devâiha ve afiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devâiha ve afiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devâiha ve afiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Ve selamun ala cemi'il enbiyâi vel murselîn. Velhamdülillahi Rabbil âlemîn. El Fatiha.